Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz eylem çekim ekleri, yani fiil çekim ekleri. Biz bundan önceki dersimizde isim çekim eklerini gördük. İsim çekim eklerimizi hatırlayacak olursak demiştik ki çoğul ekilerler, iyelik ekleri, hal ekleri, tamlama ekleri ve ek eylem eklerine biz isim çekim eki demiştik. Bugünkü dersimizde de biz fiil çekim eklerini göreceğiz. Biz fiil çekim eklerimizden birincisini sırayla işliyoruz. Birincisi bizim kip ekleri. Kip eklerimizi biz iki grupta inceliyoruz. Birincisi haber yani bildirme kipleri, diğeri ise dilek yani tasarlama kipleri olmak üzere iki grupta inceliyoruz. Haber kiplerinde şıklarımıza, maddelerimize geçmeden önce şunu bilmemiz gerekiyor. Haber kiplerimiz arkadaşlar zaman anlamı verir. Dilek kiplerimiz ise zaman anlamı vermez. Bize şöyle bir soru gelirse eğer, aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman anlamı bildiren bir kip eki kullanılmıştır derse ya da yüklem zaman bildirmektedir diye bize bir soru gelirse biz orada haber kipi arayacağız. Ama hangisinde yüklem zaman bildirmez ya da zaman bildiren bir kip eki kullanılmamıştır diye bize bir izahatta eğer bulunurlarsa biz burada dilek kipi arayacağız. Bu bizim birinci önceliğimiz, birinci başlığımız arkadaşlar. Bir diğer başlığımız haber kipleri ve dilek kipleri fiillerin temelini oluşturuyor. Yani fiilde çatıda karşımıza çıkacak, ek fiilde karşımıza çıkacak, basit ve bileşik zamanlı fiillerde karşımıza çıkacak. Biz bu konuyu burada iyi öğrenirsek diğer konularda da bize ne yapar? Kolaylık sağlar. Şimdi haber kiplerimizden birincisi görülen geçmiş zaman, ikincisi öğrenilen geçmiş zaman. Yani bizim 5 tane kip ekimiz var arkadaşlar. İki tanesi geçmişle alakalı, bir tanesi şimdiyle alakalı, bir tanesi gelecekle alakalı, bir tanesi de hepsini kapsıyor. Yani geniş zamanla alakalı. Görülen geçmiş zaman, diğer adı arkadaşlar dili geçmiş zaman. Olayı gördüm ama geçmişte oldu. Ekimiz nedir bizim? D, di ya da t, ti. Geldim dediğim zaman bakın d, di, okuttu dediğim zaman t, ti. Gelme eylemim bitmiş, okuma eylemim burada ne olmuş? Bitmiş. Öğrenilen geçmiş zaman ekimiz ise mış miş, diğer adı duyulan geçmiş zaman. Yani ben bunda mış mişle alakalı başkasından olayı duyma anlamını görüyorum arkadaşlar. Diyorum ki arkadaşlarım oradan gelmişler. Bu kitabı okutmuşlar. Kimden duydum? Başkasından duydum. O zaman bu da nedir? Öğrenilen geçmiş zaman ekimizdir. Bu ikisine dikkat edeceğiz. Şimdiki zaman ekimiz nedir bizim? Arkadaşlar burada bakıyoruz yordur. İş ne zaman olacak? Şimdi olacak. Ahmet Hoca ders anlatıyor. Ne zaman? Şimdi. Öğrenciler beni dinliyor. Ne zaman? Şimdi. Ders çalışıyorum. Ne zaman? Şimdi çalışıyorum. Hadi şimdiki zaman.
Bir soruda gelmişti, demişti ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde işle anlatış bir aradadır diyor. Bu da şimdiki zamanı direkt sormamış, demiş ki işle anlatış bir aradadır demiş. Böyle bir soru geldiği için arkadaşlar biz işle anlatış bir aradadır derse şimdiki zamanı arayacağız. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Dördüncü başlığımız bizim gelecek zaman. İş ne zaman olacak? Gelecekte olacak. İsmi üzerine bakın, gelecek. Acak, ecek de gelecek zaman oluyor. Ekimiz bizim acak, ecek. Baktığımız zaman ders çalışacağım ne zaman? Gelecekte. Kitap okuyacağım ne zaman? Sonra. Daha bu olay olmamış. Üniversite sınavını kazanacağım ne zaman? Sonra. Okuluma başlayacağım ne zaman? Sonra başlayacağım anlamına geliyor. Şimdi iki tane geçmiş dedik. Bir şimdiki dedik, bir gelecek dedik, bir de hepsini kapsıyor. Hepsini kapsıyorsa bunun adı nedir? Geniş zamandır. Ekimiz nedir? R, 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 I, İ eki. Bunların hepsini biz geniş zaman olarak alabiliyoruz. Diyorum ki babam işe gider. Gitmek fiil ne zaman? Her zaman. Kardeşim ders çalışır. Ne zaman? Her zaman. Çocuklar kitap okur. Ne zaman? Her zaman okur. R, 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 I, İ de geniş zaman ekimiz. Neyi kapsıyor? Hepsini kapsıyor. Olumsuzumuz nedir? Geniş zamanın olumsuzu. Maz, mez. İşe gider yerine gitmez. Çalışır yerine çalışmaz. Okur yerine okumaz diyorum. Arkadaşlarım burada şuna tekrar söylüyorum, dikkat etmemiz gerekiyor. Kip ekleri aynı zamanda kip kaymasında, anlam kaymasında karşımıza geliyor. Yani biz hangi kipin nerede, nasıl kullanıldığını iyi bilmemiz gerekiyor. Buna dikkat edelim. Kip eklerimizle ilgili arkadaşlar bir uyarımız var. Yani biz burada haber kiplerinde dı, di, mış miş, yor, acak, ar, mez ekleri ne yaptık? Gördük. Peki Ahmet hocam diyorsunuz burada bana, hemen elinizi kaldırıyorsunuz. Mehmet diyor ki, evet diyor ki hocam diyor, biz her gördüğümüz mış mişe, her gördüğümüz acak eceye, her gördüğümüz ar ya da maz meze kip eki yani çekim eki diyecek miyiz? Hayır arkadaşlar. Bakın uyarıda demişim ki miş, acak, armez ekleri eğer yüklemde yer alıp zaman anlamı verirse biz buna kip eki diyoruz. Yani çekim eki diyoruz arkadaşlar. Eğer bu eklerimiz miş, acak, buraya dikkat ediniz hocam. Miş, acak, armez ekleri isimden önce gelip ismi nitelerse sıfat fiil eki olur. Yani yapım eki olur diyoruz. Bunun sorusunu bize nasıl soruyorlar? Diyorlar ki soruda Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mış miş farklı görevde kullanılmıştır? Acak ecek farklı işlevde kullanılmıştır. Ar er farklı görevde kullanılmıştır tarzı bize sorular geliyor. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar burada? Dikkat etmemiz gereken mevzu, altı çizili sözcüğe sadece bakmayacağız. Her zaman bunu söylüyorum. Cümlenin bütününü okuyacağız. Bakıyorum. Pişmiş aşa su katılmaz. Ben sadece altı çizili sözcüğe bakarsam pişmekten pişmiş derim. Olay bitmiştir derim. Ya da söyleyecek, ne zaman söyleyecek, ileride söyleyecek anlamı getirir. Ama cümleye baktığım zaman pişmiş aşa su katılmaz. Nasıl aş? Pişmiş aş. Baktığımız zaman burada mış miş isimden önce gelip ismi nitelemiş. O zaman burada sıfat fiil oldu, yani yapım eki oldu. Sana söyleyecek sözüm yok. Nasıl söz? Söyleyecek söz. İsimden önce gelip ismi niteliyorsa sıfat fiil ekidir. Yani yapım ekidir. Yunus hocam buraları yakınlaştıralım. Koşar adım geldi. Nasıl adım? Koşar adım dediğim zaman, baktığım zaman o zaman yine sıfat fiil eki, yapım eki. Onunla çıkılmaz dağlara çıktık. Nasıl dağlara çıktık? Çıkılmaz dağlara çıktığımız dediğim zaman yine sıfat fiil ekidir. Yani yapım ekidir. Fakat baktığım zaman bu yemekler iyi pişmiş. Yüklemde yer alıp zaman anlam vermiş. O zaman çekim eki. Bunu ona söyleyeceğim. Ne zaman? Gelecekte söyleyeceğim. Acak ecek. Burada ne oldu yine? Çekim eki oldu. Yüklemde yer alıp zaman anlamı verdiği için. Her akşam arkadaşlarım koşar dediğim zaman her zaman koşar. O zaman yine çekim eki oldu. Peki o da çıkılmaz dediğim zaman çıkılır çıkılmaz geniş zamanlı olumsuz oldu. Yine çekim eki oldu arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Miş acak armez ekleri yüklemde yer alıp zaman anlamı verirse çekim eki, isimden önce gelip ismi nitelerse sıfat fiil eki olur diyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi ikinci başlığımız kip eklerimizden birincisi haber kipleriydi, diğeri ise dilek kipleri. Dilek kiplerimizi biz arkadaşlar kendi içinde 4 gruba ayırıyoruz. Bunlardan birincisi dilek şart kipi. Ekimiz SA, S. Hem dilek anlamı verir hem şart anlamı verir. Bir kahve yapsa da içsek, içmemizin koşulu şartı ne? Yapması. O zaman hem dilek hem şart anlamı vermiş. Gelse, okusam, gitsem dediğim zaman arkadaşlar dilek şart anlamına geliyor. İstek kipimiz bizim AE, bir şey istiyoruz. Bu kasabayı gezelim, gezme isteğim var. Oraya gideyim, ona bakayım. Bu ekimiz de AE. Evet hocam, buraya dikkat ediyoruz Yunus hocam. Dikkat ediyor muyuz hocam?
Evet.
Evet. Şimdi öğrencilerimiz dilek şart kipi ile istek kipini karıştırıyor. Gençler, dilek şart kipimiz bizim SA, istek kipimiz AE. Sınavlarda ya da testlerde bunları birbirine karıştırmayalım.
Gerekli kipimiz var. Gerekli kipimiz ise arkadaşlar malı meli bir şeyin gerektiğini anlatıyor. Bu tatilde çalışmalıyım, çalışmam gerekir. Bu soruları çözmeliyim, deneme sınavını çözmeliyim, çözmem gerekir. Ders çalışmayı sevmeliyim, alışkanlık haline getirmeliyim desem alışmam gerekiyor anlamına geliyor. Emir kipimiz var. Arkadaşlar emir kipimizin de belli bir ne yok değerli arkadaşlar, eki yok. Ne diyorum? O işleri yap, oraya gitsin, bunu okusun dediğim zaman emir kipimizi de bu grupta ne yapıyoruz? İncelemiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Kip eklerimizden biz şimdi ne yapmış olduk? Haber kiplerini ve dilek kiplerini görmüş olduk. Birinin zaman anlamı verdiğini, diğerinin ise zaman anlamı vermediğini burada görmüş, öğrenmiş olduk. İkinci başlığımız arkadaşlar fiil çekim eklerinden, kip eklerinden sonra B diyorum. Kişi yani şahıs ekleri. Şahıs ekleri. Bunu iyelik eklerini anlatırken izah etmiştim değerli arkadaşlar. Kişi yani şahıs eklerimiz neye geliyor? Fiillere geliyor. Mesela ne demiştim burada? Okudum diyorum. Okudun diyorum. Okudu diyorum. Okuduk. Okudunuz. Okudular diyorum. Tabi şahıs ekinin olabilmesi için fiil olması lazım. Okumak, okumak, okumak dedim. Ben okudum, sen okudun, o okudu. Biz okuduk, siz okudunuz, onlar okudular dediğim zaman burada ne var? Ben, sen, o. Burada ne var? Biz okuduk, siz okudunuz, onlar okudular. Bunların çekimlerini bilin. İyelik ekiyle ilgili bildiğiniz üzere arkadaşlar soru gelmişti. Herhalde 2019'da izah etmiştim. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki gelmiştir demişti. Bir şahısları burada bilelim. O iyelikti, bu da hal. Özür diliyorum. O iyelikti, bu da kişi yani şahıs ekidir. Şahıs eki neye geliyormuş arkadaşlar? Fiillere geliyormuş. Fiil çekim ekimizmiş. Üçüncü başlığımızı işlediğimiz zaman C diyelim burada. Nedir? Ne demiştik? Ek, eylem, eklerimiz. Ek, eylem eklerimiz hem isimleri yüklem yapıyordu, hem basit zamanlı fiillerini yapıyordu. Birleşik zamanlı fiil yapıyordu. Burada arkadaşlar buna bir örnek ne diyelim bunlara? Ek eylemin hikayesi, imiş, rivayeti, ise şartı, im, sin, dir, is, siniz, dirler eklerimiz de ek eylem eklerimizdir. Bunlar da idiymiş ise isim yüklem yapıyor. Aynı zamanda basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiil yapıyor. İm, sin, dir, is, siniz, dirler de ek eylemin geniş zaman çekimidir.
Bu sadece ne yapıyor? İsimleri yüklem yapıyor diyoruz kıymetli arkadaşlar. Şimdi burada bir şeye daha değineceğiz. Dersimizi biraz daha burada uzatmamız gerekiyor. Biz isim çekim eklerini ve fiil çekim eklerini ne yapmış olduk? Görmüş olduk arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz bir husus var. O da pratik olarak burada vermek istiyoruz. İsim çekim eklerinin ve fiil çekim eklerinin neyi? Sıralanışı şeklinde arkadaşlar ne yapıyoruz? Size bilgi vereceğiz. İsim çekim eklerimiz neye geliyordu? İsimlere, fiil çekim ekleri de fiillere geliyordu. Biz şöyle yapalım. Diyelim ki isim çekim eklerinin sıralanışı diyelim. İsim çekim eklerinin sıralanışı. Sıralanışı. Şuraya da ne diyelim? Fiil çekim eklerinin sıralanışı diyelim. Evet, burada isim çekim ekleri bir isme nasıl gelir? Önce çoğul eki lerler gelir bir isme. Sonra iyelik ekinin gelmesi lazım. Sonra hal ekinin gelmesi lazım. Sonra tamlama ekinin gelmesi lazım. Daha sonra da yine ne diyoruz? Ek, eylem eklerinin bu sırayla gelmesi gerekiyor. Bunu örneklerle diğer dersimizde çözümleyeceğiz. Bir de fiil çekim eklerinin sıralanışı dediğimiz bir olay var. Bir fiile önce arkadaşlar ne gelmesi lazım? Kip ekinin gelmesi lazım. Sonra kişi yani şahıs ekinin gelmesi lazım. Sonra da ne diyoruz? Ek, eylem eklerinin gelmesi lazım. Bu sırayla olayı ne yapıyoruz? Veriyoruz. Yani olayı biraz daha açarsam. Ne demiştim ben size? Önce diyordum kök gelecek. Sonra diyordum yapım eki gelecek. Sonra diyordum çekim eki gelecek. Ben kökü bulmayı öğrendim. Çekim ekini bulmayı öğrendim. O zaman arada kalan ne olacak? Yapım eki olacak. Bir sonraki dersimizde bunları örneklerimizle açıklayıp devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah diyorum.